Abdülaziz Bey e bir şey söylüyor musunuz? Abdülaziz Bey e söyleyeceğim şu ki Darwinizmle dini uzlaştırmaya çalışmak çok tehlikeli bir şeydir. Ya. Bir defa ateizmin kaynağıdır da böyle bir Bakın. olay bunu nereden evet. çıkarıyorsunuz? Siz ya? dolaylı olarak Allah Allah. ateizme Ya böyle böyle saçmalık başlayalım. olur mu? Eğer Allah ne demek tabir darbinizm din değil. Bakın Allah melekleri bir kere neyle dar bir ilim değil bir kere bir şey var. Selam neyle yarattı? Ol demesiyle bir anda ufukta. Yani olayı saptırmanızın bir, olay de, bir anlamı bir yok lütfen. Evet. Siz bunları bir daha gözden geçirin fikirlerinizi. Kur'an'a uygun olmadığını bileceksiniz, göreceksiniz. Bilginizi biraz daha geliştirin de, evrim konusunda. Kur'an'da evrim olmadı açık net. Kardeşim Allah dar, dar, Darwin'in meselesi oldu. Darwin'in kendine göre koyduğu bir Kur'an vardır. Onu cinleri, ateşten inanmak zorunda değilsin. Ama ateşten yarattığını söylüyor. Söylüyor, evine yaratmadığını söylüyor. Melekleri yine aynı şekilde ol demesiyle yarattığını söylüyor ve Hazreti Adem'i de balçıktan şekillendirip ona sonra ruh mühlediğini söylüyor. Ondan sonra gelen nesilleri ise Adem oğulları diye Onları tam da yine anne karnındaki rahimdeki aşamalarla yarattığını, gelişim safhalarıyla yarattığını aşık en bir ifade Bu konuda o, hiç iyi çalışmamışsınız. De. Bunları bir daha gözden A geçirin. Peki. Ateizme, A ateizme son... destek sağlamayın. zaman.